Mehmet Acet, Milli Eğitim Bakanı Mahmut Özer. Biz eğitimde iyi değiliz algısı var. Hayır, iyiyiz. Ağustos başında Milli Eğitim Bakanı olan Profesör Doktor Mahmut Özer'le dün sabah kahvaltıda bir araya geldik. Kendisiyle hem pandemi süreci hem de bakanlıktaki hedefleriyle ilgili yaklaşık iki saatlik bir sohbetimiz oldu. En çok merak edilen soruyla başlayalım. Okulların durumu ne olacak? Yeni Milli Eğitim Bakanı bu konuda çok net bir kararlılık sergiliyor. B ve C planımız yok. Koşullar değişir, önlemler değişir, saatler değişir ama okullar açık kalır diyor. Okullardaki korona vakaları ile ilgili güncel durumu Bakan Özer'in verdiği rakamlar üzerinden aktaralım. Milli Eğitim Sistemi içerisinde elli yedi bin yüz sekizi devlet okulu olmak üzere toplam yetmiş bir bin üç yüz yirmi tane okul, sekiz yüz elli bin sınıf bulunuyor. Bu veriler doğrultusunda son durum şöyle. Cuma günü itibariyle dört bin yirmi beş sınıf kapalı iken on günlük karantina sürecinden dönenlerin etkisiyle kapalı olan sınıf sayısı şu an için iki bin iki yüz yirmi beşe gerilemiş durumda. Bakan Özer bu verilerden yola çıkarak endişe verici bir durum olmadığını, okullarda uygulanan maske, mesafe, temizlik kurallarının bu sayının daha fazla yükselmesini engellediğini söylüyor, öğrencilerin dışarıdayken okullardaki kadar dikkatli olmadığını dile getiriyor. Milli Eğitim Bakanı'ndan öğrenci ve velilere müjdeler. Milli Eğitim Bakanı ile yaptığımız sohbetten edindiğim izlenim doğrultusunda yeni dönemde eğitimde fırsat eşitliğini güçlendiren, eğitim imkanları zayıf kesimleri özellikle gözetip kollayan bir yaklaşım sergileneceğini güzel bir haber olarak aktarmak isterim. AK Parti hükümetlerinin geride kalmak üzere olan on dokuz yılı boyunca okullaşma ve altyapı anlamında çok ciddi yatırımlar yapıldı. Şu veriler bu konuda önemli bir rahatlamanın sağlandığını gösteriyor. Okullarda mevcut dersliklerin yüzde elli altısında öğrenci sayısı yirmi beş ve altında, elli ve üzeri öğrenciye hizmet veren sınıfların oranı ise yüzde bir virgül bire kadar düşmüş. Bu rakamlar da gösteriyor ki bir dönemin en büyük eğitim sorunu olarak sık sık haberlerde yer bulan kalabalık sınıflar meselemiz büyük ölçüde çözülmüş durumda. Yardımcı kitaplar bütün okullara gönderilecek. AK Parti hükümetinin eğitim alanında yaptığı en güzel işlerden biri de kitapların ücretsiz olarak öğrencilere verilmesi olmuştu. Bakan Özer şimdi yeni bir müjde veriyor. Artık yardımcı kitaplarda bakanlık tarafından bastırılarak ülkenin her tarafına, bütün okullara ücretsiz gönderilecek. Özer, Milli Eğitim Bakanlığı'nın yardımcı kitaplarının en nitelikli kitaplar olduğunu, artık özel okulların da bu kitaplara yöneldiğini söylüyor. Okul öncesi eğitim seferberliği. Bir yılda üç bin yeni anaokulu yapılacak. Bir başka güzel haber okul öncesi eğitimle ilgili başlatılan seferberlik. Bakan Özer, fırsat eşitsizliğinin temeli olarak nitelendirdiği bu alanı güçlendirmek için iddialı bir hedef belirlemiş. Toplamda iki bin yedi yüz seksen dört olan anaokul sayısına bir yıl içerisinde üç bin tane yenisi eklenecek.
Seferberlik sözcüğünün içini yeterince dolduran bir hedef değil mi bu? Ama asıl önemlisi devlet eliyle bu işler yapılacağı için İstanbul Etiler'de okuyan bir çocukla Hakkari'deki bir çocuk için aynı fırsatlar oluşturulmuş olacak. Bakan Özer ilkokulların altyapısını güçlendirebileceklerini, okulların bütün ülkede aynı donanımlara sahip hale getirileceğini ifade ediyor. Bir başka hedef meslek okulları ile ilgili. Özer, bakan yardımcılığı döneminde bu alanda ilgili çalışmalar yürütmüştü. Bakanlığı döneminde de yüzde seksen beş oranında istihdam sağlayan mesleki eğitim merkezlerine yönelimi arttırmayı en önemli hedefler arasında sayıyor. Eğitimde kötü yüz algısını kırma zamanı. Eğitim meselesi dünyanın her tarafında sert tartışmalar eşliğinde yürüyen, doğruları yanlışları kişiden kişiye, gruptan gruba, uzmandan uzmana değişebilen bir alan. Bu alandaki yetersizlikleri, eksik bırakılanları, doğruları ve yanlışları tartışmak elbette önem taşıyor. Ancak bir noktadan sonra bu, biz eğitim işinde kötüyüz jargonu, bedbinliğe, umutsuzluğa yol açabiliyor. Yeni Milli Eğitim Bakanı sanıyorum böyle bir atmosferden kendisi de rahatsız olduğu için başta taşıdığımız ifadeyi kullanıyor. Biz eğitimde iyi değiliz algısı var. Hayır, iyiyiz. Peki bu içi boş bir retorik mi? Yine kendisinin verdiği uluslararası sınavlardaki son durumumuza bakılırsa eğitim işinde kötüyüz diyerek kendimize biraz fazla haksızlık yaptığımızı düşünebiliriz. PISA ve TIMSS gibi uluslararası izleme araştırmalarına göre Türkiye son yıllarda ortalama puanını O E C D ülkeleri arasında en fazla arttıran üç ülkeden biri olma başarısını elde etti. Eğitimde ezberleri bozmak diye bir tabir var ya hani, bu ezberleri biraz da pozitif yönleriyle bozsak nasıl olur?